Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Dün WNBA tahminlerinde tam isabet sağlamıştık. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Kullanıcı adımızdan da belli olacağı üzere bizim ana branşımız basketbol, fakat basketbol maçlarının olmadığı günlerde dar bültenlerde boş geçmemek adına futbol karşılaşmaları ile ilgili görüşlerimi de elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda gündemimizde Şampiyonlar Ligi'nde ikinci eleme turu heyecanı yer alacak. Temsilcimiz Galatasaray sahneye çıkıyor. Zalgiris Galatasaray ve Dinamo Zagreb Astana karşılaşmalarından bir kombin oluşturmaya çalışacağız. Kısa bir video olacak, hızlı bir video olacak. Hızlı hızlı maçlarla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Zalgiris Galatasaray maçıyla başlayalım. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak artık bizim takımlarımız için biraz zor. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'da bunu başaramamıştı ve uzun yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'nde bir normal sezonda grup aşamasında temsilcimiz yer almamıştı. Bu sezon Galatasaray çok daha fazla ön eleme oynayacak ama rakiplerinin kadro kalitelerine baktığımız zaman, muhtemel rakiplerine baktığımız zaman Galatasaray'ın gruplara kalabilme olasılığının güçlü olduğunu görüyoruz aslında ki Zaha transferiyle de Galatasaray kadrosunu iyice güçlendirdi. Özellikle ofansif anlamda Icardi de takıma katılırsa çok fark yaratabilecek oyunculara sahip geniş rotasyonlu bir ekip haline büründü Sarı Kırmızılılar. Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak bu mücadele. Tabi Icardi'nin henüz transfer edilmediğini söyleyelim. Newell's Old Boys'la da adı anılıyor. Ülkesine Arjantin'e de dönebilir yıldız oyuncu. Bakalım, orası soru işareti ama Barış Alper de aslında santrafor olarak oynayabildiğini göstermişti. Ondan da etkili performanslar bekliyoruz forma bulması halinde. Zalgiris de evinde mutlaka ve mutlaka gol bulmaya çabalayacaktır ve kapalı futbol oynamayacaktır. Çünkü deplasmanda işleri çok daha zor olacak. Ben bu maçta Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum ama oran çok tatmin edici değil. Bu yüzden Zalgiris'in de gol bulabileceğini hesaba katarak üste yöneleceğim. Şöyle bir bakalım, 2.5 üst oran da gayet güzel denenebilir. Dinamo Zagreb Astana mücadelesi Şampiyonlar Ligi'nde yine heyecan devam ediyor. Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak bu mücadele. Hırvat ekibi artık Avrupa'da adını bir şekilde gruplara yazdırabilen, o alışkanlığı edinmiş takımlardan birisi diyebiliriz. Dinamo Zagreb sezonu Hırvatistan Ligi'nde iyi başlamadı ama Kadroları aslında iyi. Hajduk Split karşısında 2-1'lik mağlubiyet ile sahadan ayrılmışlardı ilk hafta maçlarında evlerinde. Astana ise birinci eleme turunda Dinamo Tiflis karşısında beklenenden çok daha fazla zorlandı. Dinamo Zagreb'in ben bu maça ağırlığını koyacağını, Avrupa tecrübesini koyacağını düşünüyorum. Bu karşılaşmada Zagreb ekibi tarafındayım. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Evet, bahsettiğim gibi hızlı bir videoydu. Umarım basketbol bülteninin de zengin olduğu günlerde sizlerle videolarda buluşuruz. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.